Sevim koş, katil geldi.
Ya geldim demek adamsın.
Geldiğim gibi gidiyorum ama.
O niyeymiş?
Sana eğlenceleri başladı arkadaş ya.
Saçmalama ya. Dünyanın en güzel şarkısı çalıyor.
Gürültüsü diyecektin herhalde.
Yalancılık yapma, daha dinlemedim bile.
Gideyim mi ben?
Tuttum bir kere, vallahi bırakmam. Hadi gel gel. Hadi devam devam. Baksana artık biz de bu yozlaşmış insanların bir parçasıyız. Ne biçim böyle?
Eğer savaş içinse ben çağırmadım ha.
Tamam Savaş.
Ben doğru mu duydum?
İyi misin oğlum sen?
Çok uzadı bu savaş muhabbeti. Sıktı.
Biz de herhalde onları seyredecek değiliz değil mi?
Melisa ile bizim en sevdiğimiz şarkıydı.
Anlamadım, ne dedin?
Yok bir şey.
Eğer rahatsız olduysan istiyorsan gidebiliriz.
Küçüğüm daha
Ya da kulaklarımızı falan tıkayalım ha?
bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem.
Komik bir video var. Adam dans ederken karısını tokatlıyor. <laughs> Ya- ya- Yani sen de bana öyle yapmazsın değil mi? Yani karı kocalık gibi demek istemedim.
Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim.
Ay çok özür dilerim.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm.
Teşekkür ederim.
Birden çıkarıp tuttu da.
Nefesin tut iyi gelir. Nasıl iyi geldi değil mi?
İlk defa birinin burnuma dokunmasına izin verdim.
O gece fena değildik ha.
Bence de.
Nereden buldun bunu?
Annem verdi.
Annen nereden bulmuş?
Haluk abi verdi. Ne oluyor sana be? Hayvan herif!
Savaş.
Melisa nerede?
Ne oluyor?
Sana Melisa nerede dedim?
Gözyaşım, gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.